Eski halini görmüş müydük?
Görmüştük.
Evet evet. Daha önceden eski halini çekmiştik değil mi? O zaman bir de yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır.
Mükemmel olmuş.
En yakınına kadar getir. Bak bakalım kusuru var mı?
Hiçbir şekilde bir kusur göremiyorum.
O zaman ellerimize sağlık.
Eline koluna sağlık abi. Bütün hasarlar da onarılmış. Yağmur abi beğendin mi?
On numara.
Gel.
Ustamın eline koluna sağlık.
Karşıda rencimiz var. Burada jantları var.
Jantlar burada Range'in.
Görüyorsun. Hasarları.
Oh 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 maşallah. Bu ne abi?
Şimdi bunları tamir edeceğiz.
Bu tamir olur mu ya? O ne bu ne ya?
O bayağı girmiş.
Evet, şimdi bunları tamir edeceğiz.
Adam bunun üstünde gitmiş resmen. Muhtemelen lastik patladı. Bunun üstüne gitti. Yoksa burası bu kadar zarar görmez.
Kaldırıma vurmuştur o.
Kaldırıma vurmuş.
Kaldırım da bayağı devam etmiş vurmaya.
Evet.
Ha burası kaçar.
En kötü jant bu mu? Bundan daha kötüsü de var mı?
En kötüsü bu galiba.
En kötüsü bu.
Hemen hemen dördü de aynı galiba ya.
Anladım.
Dört buraya.
Diğerleri de öbür taraf.
Orijinal bijonlarımızı çıkartıyoruz. Arabanın bagajındaydı. Bize teslim edilmişti. Harbiden de güzel olmuş ama.
Güzel güzel.
Gerçekten pırıl pırıl. Boyası çok hoşuma gitti ya.
Birincisi, araba içinde, jantlar içinde kesinlikle fırça ile temizlenmesini tavsiye etmiyoruz. Çünkü her fırça darbesi boyayı matlaştırıyor.
Doğrudur.
Üzerindeki verniği gitgide çiziyor.
Doğru.
Şimdi arabayı pastacıyla yaparsanız sürekli pastacıyla pastacıyla arabanın boyası da inceliyor.
Evet evet. İnceliyor.
Yani jantların tedavisi kolay ama arabayı boyatmak sizin için daha büyük maliyetler olur.
Evet.
İkincisi, jantlarda ilaç kullanımı ve arabada ilaç kullanımı boyaya bunlar zarar veren şeylerdir. Saf suyla yıkanırsa, süngerle yıkanırsa uzun seneler boyunca bu netliği, bu parlaklığı korursunuz.
Evet.
İşin aslı bu kadar. Bir de ilk bir hafta jantlar boyandıktan sonra, yani ilk bir hafta tanzikli suyla araç yıkanabilir. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Yalnız tanzikli suyu şöyle dibine kadar getiriyor. O hani tam bir keskin böyle bıçakmış gibi şey etkisi yapıyor.
Aynen. Evet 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 evet.
O zaman boyaya zarar verebilir.
Mahv. Aynen.
Tampondaki boyayı bile söküyor.
İşin aslı bu kadar.
Kaportadaki boyayı bile sökebiliyor.
Söküyor yani. Aynen öyle. Yani tanzikli suyu basabilir ama o tanziği böyle dibine kadar yaklaştırıyorlar. O çok büyük bir zarar.
Mahvediyor arabayı.
O yani arabanın boyası için de zaten çok büyük.
Her şey evet.
Her şey için. İşin aslı söyleyeceğim bu kadar.
Aynen. Teşekkür ederim usta. Eline koluna sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın abi.
Yağmur ALADAĞ abimizin jantları boyandı arkadaşlar. Güneşte aşırı parlıyor, gölgede parlamıyor. Güneş yansımasından dolayı güzel parlıyor. Hakikaten boyası on numara oldu. Şimdi araç roto giriyor. Sağa çekme olayı vardı. Yağmur abi var mı herhangi bir problem?
Hiçbir problem yok. On numara.
Direksiyon düz değil mi?
Düz.
Sıkıntı yok. Eyvallah.
Sen de geldi bak.
Abi sen baktıysan sıkıntı yok.
Tık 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 ediyor. Yollardandır. Başka bir şeyden yok.
Yol, yol, buranın yolları çok kötü.
Evet.
Zaten görürsünüz. Şuralara bakın. Arkadaşlar muazzam oldu diyebilirim jantlar. Harbiden de boyası kaliteli oldu. Kaliperlerin içini bir tur daha boyadık. Kaliperlerin dışını bir tur daha boyadık. Güzel oldu. Ya sıfır oldu işte. Allah kaza bela vermesin. Güle güle kullansın. Gördüğünüz gibi sağ arka teker güneşte, sağ ön teker gölgede. Gölgedeki normal blue jantı gibi duruyor ama güneşteki normal blue jantından bir tık daha fazla parlıyor. Bu da üstündeki simlerden kaynaklanıyor. Normal blue'nun jantlarında bu kadar fazla sim yok arkadaşlar. Bilginiz olsun.
We try to avoid it, but decide it's not too bad. We shake, we twist.